Cemil Bey, size Tanrı sözcüğü hiç yakışmıyor. Lütfen kullanmayınız. Allah demek zoruna mı gidiyor? Evet, geldik yine aynı konuya. Ben Tanrı derim, Tanrı atalarım gibi. Atalarım gibi. Ben Türk'üm, Türkçeciyim, Türkçüyüm. O nedenle Tanrı diyeceğim efendim. Niye Arapça Allah diyeyim yahu? Size zor mu geliyor atalarınızın dili olan Tanrı sözcüğünü kullanmak? Tanrı öz Türkçedir. Allah sözcüğü henüz üretilmemişken insanlar tarafından Tanrı sözcüğü vardı. Ta Sümer tabletlerinde bile geçer. Türk Kağanlığı yazıtlarında bile geçer. Hep Tanrı diyeceğiz. Tanrı demeye devam edeceğiz. İyi ki Tanrı diyoruz. Ne mutlu Tanrı diyenlere. Tanrı diyenlere Tanrı kut versin. Var olsun Tengri sözcüğümüz. Tanrı usumuzu korusun, inancımızı korusun, dilimizi korusun. Ne güzel bir sözcük Tanrı. Bütün bir yayın boyunca Tanrı diyesim var bu iletiden ötürü. Tepki oluştu çünkü içimde. Benim atalarımın sözcüğüne nasıl karşı çıkarsın? Tanrı sözcüğü Metehan'ın sözcüğüdür yahu. Atilla'nın, Bumin Kağan'ın, Bilge Kağan'ın, Kültigin'in sözcüğüdür yahu. Cengiz Han'ın, Hülagu Han'ın, Timur'un sözcüğüdür yahu. Sen nasıl Tanrı sözcüğüne, Tengri sözcüğüne karşı çıkarsın? Utanmıyor musun diyesim var. Günahtır, ayıptır, yazıktır yahu. Güzelim Tanrı sözcüğü kullanılmaz mı hiç? Tanrı saklasın, Tanrı gönendirsin. Maşallah yerine Tanrı gönendirsin diyoruz. Maşallah yerine Tanrı gönendirsin. İnşallah yerine Tanrı dilerse diyoruz. Tanrı'nın esenliği üzerinize olsun diyoruz. Ne güzel bir sözcük Tanrı. Hep Tanrı diyelim. Tanrı'yı analım. Ne çok dedim ama değil mi? Vallahi bravo.